Nasıl o şarkı? Köhne beni böyle vuruyor gitme köhne. Öyle şey vardı sanki.
Bilmiyorum kızım, hareket izle. Hazır mısın Sıla?
Hazırım hadi.
Başlayacağız direkt. Pat diye çat diye.
Hadi. Çat çut gir.
Ya herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Yanımda Slalom her zamanki gibi küçük kafası var.
Hello.
Buna hep küçük kafalı diye açıyorum videoyu. Sıla bir gün kafam büyüse nasıl olur?
Bu arada kafam küçük değil.
Bakayım. Normal işte.
Yani.
Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz? Bugün marketteki her şeyi karıştırıyoruz. Ben bir karışım yapıyorum. Benim yaptığım karışımı Sıla içiyor. Sıla bir karışım yapıyor. Sıla'nın yaptığı karışımı ben içiyorum. Tabii ki de benim yaptığım karışım dünyanın en iğrenç karışımı olacak.
Ha, görürüz onu, görürüz.
Bilmiyorum, bakacağız artık.
Bakalım, bakalım hadi.
Ne var? Sirke mi bu? Sirke güzel. Ben bunları kendi tarafıma alayım da.
Yalnız gerçekten çok kötü şeyler var. Bu arada kendi tarafını alsan da ben oradan alabilirim.
Yemin ederim
Böyle.
ki en iğrenç şeyi yapacağım ya. En iğrenç şeyi.
Görüşürüz.
Bu videonun güzel tarafı ne biliyor musun? İki tarafta ceza çekiyor. Hep ben yalnız çekiyordum. Bir tane de yanıma bugün yancı götüreyim. Ne olmuş yani?
Hep ben çekiyorum zaten bunları.
Ben direkt başlamak istiyorum Sıla. Hiç boş muhabbet istemiyorum.
Ama nasıl mesela şimdi ilk kim başlayacak?
Nasıl olacak biliyor musun Sıla? Tamam gel taş kağıt makas. İlk kim başlayacak? Tek.
Ben kazanacağım.
Tek, tamam mı?
Tek mi?
Aha.
<laughs> Çok korktum.
3, 2, 1.
Taş kağıt makas.
3, 2, 1.
<laughs>
3, 2, 1. İlk ben başlıyorum.
Tahmin etmiştim ya.
Ne yapacağız biliyor musun Sıloş?
Çok hızlı olduğu için düşünemedim.
Şimdi bu senin bardağın.
Tamam biliyorum. Ben de sana yapacağım, evet.
Bu benim bardağım. İlk ben bir sıra sıra koyacağız işte. İlk kimsenin başta çok da önemli değil aslında. Burada bir tane blenderımız var.
Vah!
Ben sirkeden neysedir tatlı başlayayım. Ben mesela şey yapabilir miyim?
Tatlı mı?
İğrenç bir şey yapıyorum ya Sıla. Isırayım atayım içine, nasıl olur?
Tatlı mı?
Sıla bundan nefret eder.
Hayır öyle bir şey yok gerçekten.
Diyeceksiniz bir şey olmaz.
Sıla bundan nefret eder, nefret.
Ben sevmem, ben sevmem.
Sıla bundan nefret eder.
Ama öyle bir kural yok. Öyle bir kural yok. Onu bir daha ye, onu bir daha ye yut. <laughs> Hadi. Öyle bir kural yoktu. Ben hiç sevmem ama gel midem kalkar kusarım.
Nefret eder bundan Sıla.
Daha iyi, daha çok izlenir.
Hayır.
Bir şey diyeceğim, ben bok muyum?
<laughs> Ya seninle alakalı gerçekten bir şey değil ya. Vallahi bak.
Dişlerimi falan da gayet düzenli fırçalıyorum.
Beni ilgilendirmez. Ben hiç sevmem böyle şeyleri lütfen.
Ah.
Bu kural yoktu.
O zaman bu kural yoksa direkt çirkinden başlayayım sana da gör.
Olmaz. Tamam hadi. Hadi bir açamadım. Ben istiyorsan ben açayım güçlü kollarımı.
Kızım güçlük olan alakası var. İzle şimdi şovu.
Sirkeyi de hiç sevmem ha.
Hiç mi sevmezsin? Öyle mi?
Şat.
Bu bir. Koy bakalım, sıra sende.
Vay! Çok da kötü şeyler var, seçemiyorum. İstediğim kadar koyabiliyor muyum? Niye böyle yaptı? Gördüm. Gördüm böyle yaptı.
Neden öyle yaptım? Çünkü hadi slalom ya, bir şey koy.
Neden öyle yaptığını söyleyemiyor.
10 saniyen var. 10, 9.
İstediğim kadar koyabiliyor muyum?
Koyabiliyorsun ama mesela bardağa bir sınır koyalım. Bir dakika dur. Şuradan fazla doldurmak yasak olsun.
Damlamıyor.
Çünkü ona göre koy yani. Mesela ne o, acı mı? Sıksana abicim.
Ya cam cam.
Olsun, sık işte.
Ya nasıl sıkabilirim, cam diyorum.
Getir bak, camı bile parçalayacağım şimdi sıkarak.
<laughs> Hayır cam.
Tamam abartma Sıla, ne yapıyorsun? Sıla yeter be. Lan ben bunu nasıl içeceğim?
Tamam acıdım birazcık ya. Bu kadar yeter.
Sirkeyle neyi birleştirirsem çirkin olur. Bence sirkeli muz dünyanın en çirkin şeyi olur yani.
Elim acı oldu. İğrenç ya.
Sana aslında bir de böyle çok orijinal bir şey de yapacağım.
Hı.
Dünyada hiç böyle bir tat yok Sıla.
Peki.
Kimse daha önce böyle bir şey içmedi.
Sonra bir de isim koyalım bunlara.
Yani düşün mesela.
Tamam mı?
İsim mi koyacağız?
Evet.
Tamam. Yani iyi tarafından bak. Mesela dünyada bu içeceği senden başka bir daha kimse içemeyecek.
<laughs> Benimkinin ismi belli. <laughs>
Zortingo. Değil mi? <laughs>
Evet.
Sabah bana diyor ki ben de Zortingo diye bir kelime kullanıyorum diyor. Çok diyor, çok zekice tasarlanmış bir kelime diyor. Hem diyor zort diyor hem de go diyor. Zortlayarak gidi diyor, bir araya diyor birleştirdim diyor. Zortingo. Zortlayarak git.
Öyle demedim. Zort and Go'dan geliyor dedim.
Tamam işte zortlayarak git. Zort and go.
<laughs> Güzel gözüküyor ama.
Bir tek sen. Evet evet.
Öyle mi? Ben değilim. Her türlü iğrençlik var şu an bende.
Koy bakalım. Benim ikinci malzemem muz.
Bak tekrar soruyorum. İstediğim kadar koyabiliyorum değil mi her şeyden?
Bebeğim istediğin kadar koyabiliyorsun. Fakat şurayı geçersen vallahi bardağını çöpe atarım. Niye sarımsağı sol köşeye sakladınız?
Oba.
Ama ya kalanları ben koyacaktım Sloş.
Oba. <laughs> Acılı bir sarımsak. Oh.
Sirke, muz. Sen kendin kaşınıyorsun bebeğim. Muz, sirke, brokoli. Bu ne? Beyaz brokoli mi, yeşil brokoli mi? Seç.
O karnabahar yani.
Bu karnabahar mı brokoli mi? Seç.
Şimdi neyi seçersem tersini koyacak.
Hayır be abicim, ne istiyorsan onu koyacağım. Söz.
Şunu koy.
Bunu mu istiyorsun?
Hı. <laughs> Demiştim. O yüzden ters istedim, anladın mı?
Ama ben bunu birazcık bölmek istiyorum.
Sen zeki değilsin yani. Ya ne yapıyorsun? Biraz da ne koysak ya?
Video çok gergin ama ya. Her dakika geçtikçe birazcık daha geriliyor. Ben bunu içecek olduğum gerçeğini unutuyorum yani hep.
Şimdi biraz tatlıya gidelim ya.
Evet, birazcık güzel şeyler.
Sen
Ben onu öyle bir kullanacağım ki şovumu da yapacağım sonunda, merak etmeyin.
en sonuna mı koyacaksın? Ama zaten karışacak ya. O yüzden hiçbir şey.
Olsun, ben bardağa şekil hazırlayayım. Bir de bunları blenderdan geçeceğiz, bir daha koyacağız.
Vay! Güzel gözüküyor ha.
Doldu mesela şu an Sıla'nın bardağı.
Yok yok, o ben mesela şununla bastıracağım onu, dibe inecek.
Şu. Peki dur şimdi. Muz, sirke, brokoli.
Mantıklı ilerliyorum. <laughs> Orada kalmış o.
O gidecek, merak etme sen.
<clears throat>
Bence süt bunları leş yapar ya. Ha? Sıla ne kadar süt istersin? Az mı çok mu?
Koy abi koy. Bir şey diyeceğim, çok iğrenç bir şey buldum da bu ne?
<laughs>
Hayatımda ilk defa böyle bir şey buldum. Tavuk suyu ne?
Ne? Çok şekil oldu ha.
Evet güzel gözüküyor bu arada.
Bunu var satarım 200 liraya.
<laughs> Çok mu kötü gerçekten?
Sıla bence bak onu sen de kullanma, ben de kullanmayayım.
Koklayayım bir. Oo, noodle gibi kokuyor.
Canlı tavuk kokuyor.
Canlı tavuk mu? Koyayım o zaman. <laughs> Umarım bir şey olmaz sana ya.
Ne yapıyorsun Sıla?
Oo! <laughs>
Ama bununki de güzel oldu ha. Kırmızı beyaz. Bu ne? Şalgam mı?
Şalgam.
Şalgam seven bu arada gerçekten hastır yani, anladın mı? Siz şalgam seviyor musunuz?
Ben severim bu arada.
Ben hiç sevmiyorum ya. Sen şalgam seviyor musun Karan? Sen. Herkes seviyor.
Ben içerim.
Sen seviyor musun?
Ama eline aldı ya, koysun ama ya.
Ama öyle bir şey yok. Ben sana sordum seviyor musun sevmiyor musun? Koymamla alakası yok. Şimdi birazcık suyundan önce. Jölipon biber.
Acı deme o.
Jölipon.
Birazcık tarçın.
Ah be, bu masada niye köpek maması yok?
Koyardık seninkine. Sen seversin <laughs> yemeği.
Kaşlarının rengi geceden. Bu arada arkadaşlar Spotify bize Blendbox yolladı. Şimdi şuraya bir TikTok geçişiyle Blendbox'ı getirir misin Sıla? Böyle bir Blendbox oldu arkadaşlar bize Spotify. Blend nedir arkadaşlar? Biz Sıla ile beraber Spotify'dan blend yaptık ve bizim sürekli dinlediğimiz şarkıları ortak bir liste yaptı ve Sıla ile bizim blend uyum yüzdemiz %81 çıktı. Şimdi bunun içerisinde bizim sevdiğimiz şarkıların listesi var. Kartları çekeceğiz ve tahmin edeceğiz Slalom. İlk kartı sen çek. Ben hazırım.
Çekiyorum.
Ben eminim tek atarım. Birazcık bana böyle bir şey yapsa, ipucu verse hallederim.
Bu senin en sevdiğin şarkılardan. Ama böyle en çok sevdiklerinden.
Ama benim çok en sevdiğim şarkı.
Böyle aşırı sevdiklerinden.
Tarzı ne?
Rap.
Baş harfi ne sanatçının?
Aa.
Bak ben bilirsem senin içeceğine 2 tane ekliyorum.
Ekle.
Ürün. Bilemezsem sen de 2 tane ekle.
Tamam.
Ama baş harfini ver.
D.
Bu sanatçının baş harfi mi şarkının mı?
Şarkının.
Tepki denedim.
Evet.
Bildi.
Şimdi ben senin içeceğine 2 tane koyacağım. Dur şimdi ben de çekeceğim. Geliyor Slalom.
Ben de bilirsem.
Sen de bilirsen sen de 2 tane koyacağım.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu şarkıyı senin dinlediğine ve sevdiğine eminim. Çünkü yani evde bile duyuyorum sen dinlerken.
Hadi ya. Ama ben çok şarkı dinliyorum.
Bilmeme ihtimalin yok.
Çok dinliyorum.
Ama bunu sık dinliyorsun biraz. Bu böyle birazcık slow bir şarkı.
Bilemedim, biraz ipucu ver.
Slow.
Ama ben bilemem ki böyle.
Biliyor musun bilmiyor musun? Son 3 saniye. 3.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Pinhani beni sen inandır. Kızım her gün dinliyorsun neredeyse ya.
Ya evet.
Her gün dinliyorsun. Çok seviyorsun değil mi?
Evet, bu en sevdiğim şarkı, en sevdiğim şarkı.
En sevdiğin şarkı mı? O zaman ben Sıla'nın sürprizini veriyorum. Bu en sevdiğin şarkıysa en sevdiğin şarkıyı iç. Bardakları verebilir misiniz bize?
Aa,
Blender'da karıştırılmış en sevdiğin şarkı içsin. Nasıl? Bence mis.
İçerim. Sonuçta en sevdiğim şarkı da içerim yani.
İç abi, iç.
Onu da içerim.
Mis. Açıklamaya da sizin için bir link bırakıyorum arkadaşlar. Siz de sevdiklerinizle eğer blend yaparsanız ki bence yapın. Blend uyum yüzdenizi bizimle yorumlarda aşağıda paylaşmayı unutmayın. Şimdi slalom ben az önce kazandığım 2 tane farklı içecek veya yiyecek koyacağım senin. Bunu bir getirdiğin gibi gönder. Ben direkt yulaf sever misin?
Gitti.
Ben sabahları
O yulaf değil ki, mısır gevreği. Ya söylemez olsaydım keşke ya.
yulaf sever misin?
Ya hep kötülüğümü istiyor, hep kötülüğümü istiyor.
Ben sabahları yulaf yiyorum spor yaptığım için. Bana diyor ki sen at mısın? Sen at mısın şimdi?
Hayır yemiyor bu arada.
Hadi bakalım.
Uzun zamandır yemiyorsun.
Uzun zamandır yemediğim, hiç yemediğim anlamına gelmez. Sen at mısın? Oh, direkt yukarıdan yağmur gibi yağıyorsun. Ama çok az oldu ya.
Ben sana bu kadar çok koymamıştım hiçbir şeyi.
Bir tane daha koyacağım. Çünkü kazandım.
Ya ama ya.
İçersin be Sloş. Seninki ama kırmızı. Ben seninkinin kırmızı olmasına birazcık özendim. O yüzden benimkini de kırmızı yapayım.
Neymiş o?
Ketçap.
Tamam koy. Ama bak bu her şeyi böyle alıp alıp bırakıyor ya.
Hayır baktım abicim neler var, nelerimiz var. Öğrenmeyeyim mi?
Şeftali kayısılı yoğurtmuş o da. Öğrendin mi?
Kesin çok çirkin olacak ya.
Koy kardeşim koy, onu da koy.
Ketçaplı yulaf. Bir de brokolili, bir de sirkeli, bir de sütlü.
Yandık ya.
Şimdi sıra sende hadi.
Ben bir tane mi koyuyorum?
Biz seninle ekmek.
Hı?
Tabii ki de bir tane koyuyorsun. Ben kazandım kızım, kazansaydın.
Bu bütün mü? Değil mi? Tane tane böyle.
Ne o?
Barbunya.
Severim koy.
Seversin.
Bir de plaki. Zaten bu direkt açılıp yeniliyor değil mi? Koy koy.
Limon suyu mu koysak? Ama Sprite de güzel olmaz. O neymiş?
Paşam biz sizin böyle keyfinizi mi bekleyeceğiz acaba? İngiltere prensesi misin sen acaba?
Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Birazcık da kahve mi koysak?
Kahve severim koy. Ama ya tarçını koymayacaktın abicim. Tarçın gerçekten kötü oldu. Üf.
Tamam ya, ben bunu koyacağım.
Ne o? Heh, barbunya plaki.
Şunu. Bunu nasıl açacağım ya?
Bence benimkisi çok şekil oldu ya.
Şundan var ya.
Getir ben açayım getir.
Açarım ben.
Kendi ecelimi kendim hazırlayayım.
Ben açarım.
Kızım kesersin mesersin bir tarafına bak.
Vay. Ah. Oo, bu pişmiş mi?
Evet. Ben bunu videodan sonra yiyeyim ya, benim karnım aç.
Yiyesim geldi vallahi.
Ya getir açayım işte, niye zorluyorsun?
Açarım ben ya. Aa. Oy oy oy. Oy taneler. Oh oh oh. Ay biraz daha. Ay.
Nasıl içeceğim?
Wow. Keşke bir kaşık olsa şöyle bir karıştırabilseydim.
Abi blender açacağız ya. Bunun adı blender miydi? Blender açacağız ya.
Tamam.
Bakayım bir.
Oh tarçınlı barbunya. Mis mis.
Abi gerçekten iğrenç ya. Ben bunu nasıl içeceğim Sloş?
İçersin içersin. Ben bu arada hep böyle turunculu şeyler katıyorum ha. Güzel oldu bir. Değil mi? Baksana bir. Turunculu murunculu böyle. Sen ama bir daha abimkine bakın, hiç renk uyumu var mı? Yok. Ne bulduysa katıyor.
Kızım.
Bana bak.
Bence gayet de şov bir şey olmuş bu.
Benimki karamel macchiato falan onlara benziyor.
Ben şimdi sana göstereceğim karamel macchiato'yu. Limon suyuyla. Limon macchiato.
Ay yavaş. Oh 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 oh. Ay. Yapma hayır.
Ben salatalık yiyebilir miyim?
Ne koysak? Kahve koyacağım ya.
Bence kahve koyma.
Neden?
Kahve çok baskın bir tat ya. O bütün iğrençliğin
Tuğçe neden güzel şeyleri bana söylüyorsun? Bana taktik versene böyle.
Teşekkür ederim.
hardalı falan koy da daha iğrenç olsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bir kere de bana yardım edin.
Bazen sana da yardım ederiz.
Oy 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 oy.
Bak sınırına geliyorsun bak.
Köhne beni böyle bırakıp gitti. Ben bir tane şundan atasım vardı benim.
O ne ki?
Ye onu da ye. Ya
Bir tane bundan mı atasın vardı senin? O zaman show business izle.
gerçekten
Az önce bana dedi ki seninkisi de kötü gözüküyor dedi. Ben şimdi...
gerçekten ne söylersem onu koyuyor. Konuşmayacağım yani video boyunca, olacak yani.
Hala kötü gözüküyor mu Sıla? Uf, çok iyi olmadı mı? Bu ne?
Yalnız o üç parça koydu. Sen de ona göre porsiyonunu arttır.
Evet, doğru söylüyor.
Patlıcan ister misin çocuk kadın? Ha?
Yoğurt da koyalım birazcık.
Ne bu? Şeftalili kayısılı yoğurt. Şeftalili kayısılı yoğurt olur mu?
Allah. Danone. Danone gibi yani. Kokla. Güzel ama bu da güzel olacağını hiç zannetmiyorum.
Biz kesin kusacağız ya videonun sonunda.
Oy oy oy. Oy ne güzel oluyor ya.
Şimdi Slalom bak, bir ürün ben koyuyorum, bir ürün sen koyuyorsun ve şovumuzu yapıp bitiriyoruz.
Tamam. Okey.
Ve karıştırıp içiyoruz artık, tamam mı?
Okey.
Ben bir de o zaman beyaz brokoli.
Ya abim gerçekten çok iğrenç bir şey yaptı ya. Bütün sebzeleri karıştırdı.
Beyaz brokoli şimdi krem şantiyle süsleyeceğim.
Ben de bir de biraz renk katayım.
Abi Sıla'nınki yemin ederim ki ne <coughs> bozulmuş kızartma gibi duruyor bunun ikisi.
Oh, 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 oh. Bak bak renkler nasıl dağılıyor ama.
Sıla yapma.
Oy ne güzel oldu.
Vallahi bu daha iğrenç yaptı ya.
<laughs> Şuna bak, tam bir eser.
Vallahi çok güzel oldu.
Beni eserimde bir çeker misiniz? Şöyle.
Baby Sıla'nın eseri bizi çek. Ama benim buna renk vermem lazım ya.
Çok güzel gözüküyor ha. Bozulmuş böyle bir şey gibi duruyor.
Ne koyacağız ki?
Artık üstünü süsle bence.
Hayır, bir tane daha ürün koyacağım, ondan sonra ikimiz de süsleyeceğiz.
Tamam koy.
Bunu kullanabilir miyim?
Hayır kullanamazsın, ben kullandım onu.
Bir şey mi? Çirkin şeyleri hep buna kaptırmışım. Bu tadını güzelleştirecek. Bana hiç demiyorsun Tuğçe. Bu yoğun bir tat. Onu güzel yapacak diye.
Tuğçe seni seviyorum ya.
Tuğçe.
Bebek bisküvisi koyabilirsin.
Ha, bebek misin sen?
Evet, bebek gibi kızım.
Hiçbir şey kalmadı. Onu kullandık, onu kullandık, onu kullandık.
Marul koy abi, onu da koy. Bütün yeşiller sende zaten.
Sprite koyayım. Belki bu da yoğun ama belki tadını bozar.
Koy.
İnşallah bozar. Amin.
Ya da daha güzel yapar. Oh, soda gibi oldu.
Düşme.
Köpük.
Sakın çıkma o bardaktan. Heh.
Şimdi?
Şimdi bir hafif süsleyeceğim.
Tamam.
Sonra blender'a.
Ben de süsleyeceğim ama.
Ufak ya.
Tamam mı?
Kızım zaten yok olacak ya.
Tamam, ben de süslemek istiyorum yine de. Yani smoothie ise smoothie olsun tam bir görünüşü. Oh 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 maşallah.
Shit!
Bak benimki daha güzel oldu ha.
Evet, benimkisi birazcık şey oldu. Yağlı oldu sanki. Göbekli.
Şunu da şöyle. İşte bu! İşte bu, çok iyi oldu.
<laughs> Ben de şey koyacağım size bir tane üstüne.
<laughs> Bak ya.
<laughs>
Çok iyi olmadı mı? Gerçekten bak. Bu arada benimki kazandı.
Biz bunları nasıl içeceğiz ya?
Kesin bak. Kesin.
Ben bunu içemem.
Oğlum içesin gelmiyor mu sence bunu görünce? Benim bir içesim geldi şahsen.
Tam sana güzel gözüküyor da rengi sadece güzel yani.
Şöyle yapasım geldi bir.
Hadi karıştıralım bakalım ne olacak. İlk sen şey yap. İlk sen dök.
Hiç bozasım gelmiyor. Çok güzel oldu bu.
Hadi. Hadi dök.
Hayır ilk önce sende. Tam taş kağıt makas.
Ya lütfen ilk sen.
Tek de gel.
Ne fark eder ki?
O zaman koy.
Seçmelik mi?
<laughs> O zaman koy.
Tamam, taş kağıt makas tek.
Tamam.
3, 2, 1. 3, 2, 1, 1.
<laughs>
Ne değişti ki şimdi? İlk sen mi koymak istiyorsun?
Koy. Hayır sen koyacaksın ilk önce.
İyi tamam, ilk ben koyayım.
Löp diye dökmen lazım abi.
Şöyle.
Abi abi. Abi löp diye dök abi.
Dur Sıla dur.
Oba. Heh. Al bunu da dök içine.
Dur şu senin yiyeceğin şarkıyı da çıkarayım.
Canım şarkım. Ben onu yerim.
<laughs> Öyle bir iğrenç kokuyor ki bu. Yemin ederim.
Ser.
Hazır mısın Sloş?
Değilim. Şunu bir silseydik ya.
Ben hazırım.
Hiç sevmem pis çalışmayı.
Var ya hep blender'ı çalıştırmayı çok seviyorum Alperen ya.
Şarkım. <laughs> Bu ne ya? Ay çok kötü oldu bu.
Kokusu buraya kadar geldi vallahi.
Hadi ya.
Yemin ederim ki iğrenç kokuyor.
Abi de parçacıklı ya.
Ey!
İğrenç gözüküyor. <laughs> Onu da koy.
Bunu da içeceksin Sıla.
Onu da içeyim.
Ben gerçekten kusmuğun karışımını buldum. Bir şey diyeceğim. Ne kadar içeceğimizi hiç konuşmadık.
Evet.
Bir ağız dolusu kadar.
Bir ağız dolusu. Tamam, benim ağzım 12 bir değil. O yüzden sorun yok.
Oğlum çok kötü bu. Bak kendi yaptığımdan benim midem o kadar bulandı ki şu an.
Kaşıkla yesek.
Ben ciddi anlamda kusabilirim. Burada peçete tutalım.
Ağlamaya başladı abim.
Ben ne ağlayacağım? Kusabilirim diyorum lan.
Şöyle içseydik diye. Löp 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 löp. Bak görüyor musun? Oynayışa bak.
Boşalt Sıla.
Boşaltıyorum.
Mert'in videoya girişi gibi değil mi?
Oy oy oy.
Ne yapıyorsun be?
Ay ne güzel bir şey oldu ya.
Sıla'daki her işlem gördüğünde daha da güzelleşiyor renk olarak. Ama dışı güzel, içi pis.
Dur, acısı dipte.
Kendi ecelimi ben hazırlayabilir miyim?
Evet. Hayır.
Ah, Allah'tan şimdi blenderdan geçince en azından tarçın karışacak.
Bizzat ben yapacağım. Ay.
Tarçını bütün olarak yesem daha da kötüydü.
Şöyle koyayım mı? Alayım ben karışımımı. Bir kaldırır mısın onu? Hazır mıyız? Ya çikolatalı süt gibi oldu bu. Oo, tam bir milkshake yemin ederim var ya, çok iyi yapmışım ha.
Aa, ne kokuyor?
İzleyin şimdi bak, lökür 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 bak. Bak oy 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 oy. Oh! <laughs> Ya ne kadar güzel yapmışım ya. <laughs> Beğendim mi? <laughs> Çok iyi.
Lan ne mutluluk lan. Kusmuk içeceksin lan şimdi.
Ay Danone gibi oldu.
Bunu benden almamız lazım. Ben bunu durduramıyorum. Oynuyorum sürekli.
Bırakalım. Ciddi soruyorum ama güzel durmuyor mu?
Ya gerçekten güzel duruyor da bir o kadar da kötü kokuyor abicim ya.
Kokusu zaten. Ne oldu, beğendin mi? <laughs>
Bardağı koyunca çok güzel kokmaya başladı. Ulan inşallah yanlışlıkla bu güzel bir karışım bulmuştur da.
Bu sağlıklı şeylere benzedi. İçinde ne ararsan karnabahar sonra.
Sana detoks yaptım abicim, detoks.
Evet evet, onlara benzedi. Bir de sıra sıra deneyelim. Aynı anda içmeyelim lütfen. İlk önce sen.
Ben içiyorum ilk. Ben içiyorum.
Hayır içme.
Ben bir kere dilimi...
Ya bir şey olursa?
Niye giriyor beni ya? Ben bir kere dilimi suda yedirip çıkarabilir miyim içine?
Öyle yaparsan daha çok zorlanırsın.
Evet çünkü kötülüğü gelecek.
Direkt tek tek yap.
Şuraya şuraya şuradan. Güzel deme, ağlarım burada. Dağın kenarına kaldı.
Her şey var.
Şöyle, şöyle yap. Dilinle yapacaktım. O değil ya.
Abi ben aynı anda siz hiç şey aldınız mı? Tarçın, tavuk, biber tadı aldınız mı hayatınızda hiç aynı anda?
Oğlum dökülmüyor bile ya. Ne yaptın sen bana? Ben bunu kaşıkla yiyeyim yani. 3, 2, 3, 1, 0, 0.
Bir de sıfır.
Zortingo. <laughs> Gel sakın. <laughs> Sakın yuttun mu? Yuttun mu?
Hı?
Yuttun.
Lan beynime gitti.
Ben içmek istemiyorum. Acı, çok acı bu arada benimki. Ciddi çok acı.
Ya tutuyorsun, değişik bir şeyler yaptı her yerim.
Hadi.
İç.
Video burada bitti.
Ha bitti video burada.
<laughs>
İç. İç artık şunu kadın. Çocuk kadın. Hadi be çocuk kadın be.
Ciddiydi ama ya. Ama bakar mısınız dökülmüyor bile. Ne yaptın abi sen ya?
Tamam Sıla bundan bir yemek kaşığı mı atsa ağzına?
Evet çok mantıklı bu arada.
Yani çünkü içemeyecek.
Dökülmüyor çünkü.
Ne olur?
Yapmam lazım. O da giderim böyle yani.
Yapması gerekecek. Ama kaşık dolu dolu olacak, tamam mı? Yemek.
Vay vay vay. <laughs> Bu ne ya?
Vay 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 gene. Tamam o kadar o kadar alacaksın.
Şuna bak.
Ondan dolu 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 dolu. Doldur onu.
Gülüm, canım, balım, amanını yandım ben sana.
Hayır ya Tuğçe, böyle bir şey olmaz. Ben kalkar giderim bu videoda sandalyede her yerlere vururum ha. Hayır. Bak Sıla.
Atıyorum ağzıma.
Hayır o kaşığı birazcık da doldurur.
Atıyorum bak, bak atarım bak yerim.
Atar, hayır atarım kendimi aşağı.
<laughs> Yerim bak.
Hayır Sıla doldurur musun birazcık daha lütfen abiciğim. Ye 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 ye. Şimdi. Ama böyle bir şey olamaz ki arkadaşlar ya.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Acun TV'den ne farkı var abi şimdi bunun?
<laughs>
Bekletiyor bekletiyor reklama giriyor ya. Yesene kızım artık ya.
Ya çok gerildim ama ciddi çok gerildim bakın.
<laughs> Hayır göreceğiz, suratını görmek istiyorum. <laughs>
Ay bu kusmuk ya. Çok iğrenç.
Bakayım sana bakayım peçeteyi çıkar.
<coughs> Sanki böyle, şimdi anlatıyorum bakın.
Deneyimlerini anlat.
Sanki böyle kusacak gibi olursunuz sonra ağzınıza geliyor onu geri yutarsınız ya. <laughs> O işte o.
Kusmuk formülünü mü bulmuşum gerçekten?
Kusmuk bu. İğrenç ya. Çok da kötü değildi diyor.
Ama bir şey diyeceğim, nasıl yuttu onu öyle hemen ya?
Yok.
Bir daha değil mi? Bir kaşık daha.
Yok artık hayır.
Şey, hatırı kaldı bu tabakta kalanların. Biz göremedik değil mi abi? Güneş vurdu. Okey mi?
Bir yarım kaşık al bari.
Sıla ben tadına bakacağım. Sus zaten.
Ben de dilim...
Brokoli sevmiyorum, beyaz brokoli de sevmiyorum.
Ne böyle yapacağım? Tut ağzına tut daha çok kus sonra. Şimdi yapacak. <laughs> Döndürme ağzını.
Bir şey, öyle bir formül buldum ki hiçbir şey sana bir şey söyleyeyim mi? Ben mükemmel bir şey yapmışım. Bu ne biliyor musun?
Midesiz ya.
Bak birazcık bunun cesur olan bunun tadına bakar.
İnanamıyorum şu an.
Lan ben ne yapayım? Kivili mükemmel bir karışım yapmışım.
Kivi mi?
Kağıt yeşil değil, kivi tadı mı verdi acaba?
Brokolinin tadı o.
Brokoli güzel bir şey miydi? Abi yudum al da tadına bak Sıloş ya. Ya öyle ne Sıla ya? Sen nesin ya? 3 yaşında papi misin sen? Minik köpek misin ya?
Oha çok acı o.
Acaba ben yuttum ondan.
Ay üstüme döktüm ya acı. <laughs> Hay ben baktım.
Ben tadına baktı olarak saymıyorum bunu. Arkadaşlar bakın gelin hep beraber.
Tarhana çorbasına benziyor birazcık.
Bakılır mı böyle tadına? Buradan oylama alacağız. Bence sen tadına bak.
Tarçınlı tarhana çorbasına benziyor.
Tadına bakar mısın bir daha?
Baktım.
Abi minik bak ya.
Dilim neydi? O da minik yedi.
Ama ben yedim. Böyle yaptım.
Ama aldım tadını. Bak diyorum tarhanalı. Ay tarçınlı tarhana çorbası. İçin.
Yanlış, ben içtim, o değil.
İçin. İçin. Öyle.
İçmeyeceğim başka.
Hayır içmeyeceğim. Yeter.
Vallahi mı?
Kusarım bak. Hayır görüntüsü güzel ama içmeyeceğim.
Ya bir yudum al ya. Bir yudum al, bir yudum, bir yudum al.
Aldım.
Abim bak böyle yaptım böyle. Bu ne?
Nasıl yapmışım göster bir. Ay bir iç.
Hayır ben içtim zaten içeceğim kadar. Aman be arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bunlar benim her yerime kaçtı, ben konuşamıyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atıp Slalom'un, içmeyen Slalom'un kanalına abone olmayı da unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Ne oldu? Bence güzel oldu. Kapandı bir anda.
Şimdi abimin kapısını aşağı döküyoruz bunu. Hadi.
Ha tabii tabii.
Hadi.
Hadi tabii.
Döküyormuşum bir de.
Yapar mapar bu manyak.
Dökeyim mi? Hadi döküyorum.
Hayır ha. Hayır Sloş.